Yaklaşık sekiz ay önce, sekiz ay kadar önce Barçın Barı isimli bir hekim arkadaşımızı trafik terörüne kurban vermiş idik. Hatırlayacaksınız siz de yakından takip ettiğiniz yargılama sürecini. Bugün son duruşması oldu. E, yapılan yargılama neticesinde Barçın Barı'nı, Barı'yı e, öldüren sanığa dokuz yıl hapis cezası verildi. Ancak tutuklulukta geçirdiği süre gözetilerek tahliyesine karar verildi. Bu anlamda verilen ceza miktar itibariyle asliye ceza yargılaması itibariyle üst hadden verilmiş bir cezadır ama tabii ki acılı ailenin ve bizlerin adalet e, duygusunu maalesef bu anlamda sarsmıştır. Bu olası kastla işlenen bir suç olduğu inancıyla bütün savunmalarımızı, bütün argümanlarımızı bunun üzerine temellendirmiştik. Lakin biliyorsunuz aşamalarda ağır cezadaki e, görevsizliğe itirazla beraber e, asliye cezalık oldu ve bu mahkemede bitti. Sanık hakkında verilen dokuz hapis cezasının şu an itibariyle tahliyeyle beraber bugün cezaevinden çıkacak olması bizi derinden üzmektedir. Ama üst mahkemeye taşıyacağız konuyu. İstinaf mahkemesine götüreceğiz. Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi'ne. Oradan bu kararın değişme ihtimali olduğunu değerlendiriyorum. Ona inanıyorum. Malumunuz Türkiye'deki infaz hukuku kapsamında dokuz yıl hapis cezasının yatarı dokuz yıl değil. Daha az yatarı var. Dolayısıyla e, bu trafik terörünün sonlanması adına, başka acılar yaşanmaması adına belki de mevzuatta bir değişiklik yapılması lazım. Bu konuda da Adalet Bakanlığı'na gereken müracaatları da yapacağız.